Bugün Sandıklı'da Barbaros Ortaokulu'ndayız. Burada çok güzel bir proje hayata kazandırılmış. Burs Yumurtlayan Tavuk. Berra'cığım, Burs Yumurtlayan Tavuk e, projesinde sen de yer alıyorsun. Neler söylemek istersin?
Ee, bu projenin bize bakan yanı aslında biz burada hayvanlarla birlikte e, eğitimimizi paylaşıyoruz, yaşamımızı paylaşıyoruz. Derslere katkısını görüyoruz hayvanların burada. Yani hayvanlarla haşır neşir oluyoruz, onlarla empati kuruyoruz açıkçası.
Evet.
Ee, onlar arkadaşlarımıza yardım ediyorlar e, hepsi birlikte. Hepsi bizim bir parçamız yani.
Ne kadar güzel konuştun. Peki buradaki proje amacından da birazcık bize bahsedebilir misin?
Ee, buradaki projenin amacı aslında e, be- birkaç öğrenciye burs vermek, onlara yardımcı olmak, arkadaşlarımıza yardımcı olmak, onlara katkı sağlamak, eğitimlerine yardım etmek.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum sana Berra'cığım. Çok sağ ol. Yanımızda şimdi Mustafa var. Şimdi Burs Yumurtlayan Tavuk projesinden biraz da o bize bahsedecek. Mustafa'cığım, sana da mikrofonu uzatıyoruz. Sen neler söylemek istersin bu proje hakkında?
Okulu daha ilgi çekici hale geliyor ve kendi bahçemizde bahçemizdeymiş gibi bir his veriyor bize. Ve bu bize daha çok onları sevgi, saygı, Berra arkadaşımın dediği gibi onlarla hoşgörülü olmak gibi bir şey oluyor.
Kaç kişi bu projede yer alıyor peki Mustafa?
Ee, okulumuz yer alıyor.
Peki yirmi kişi sanırım aktif olarak e, projelerde yer alıyormuş.
Evet galiba.
Yanımızda şimdi Musab var. Musab'cığım, sen de bize projeden bahsedebilir misin rica etsem?
Evet de e, şimdi çok güzel bir proje. E, soframıza gelen e, yumurtaları yiyoruz ama çoğu zaman da beğenmemezlik yapıyoruz. E, aslında bu yumurtaların e, olma, nasıl oluştuğunu bile çoğumuz bilmiyoruz. E, tavuklar sayesinde oluyor hepsi. E, tavuklar yumurtluyorlar, e, taş falan yiyorlar.
Hı hı.
Yani bunlar zor şeyler. E, biz yapamayız tabii ki. E, tavuklar sayesinde yumurta soframıza geliyor. Bu sayede yiyebiliyoruz. Yani çok kıymetli bir şey.
Aslında bu projeyle biraz da e, yumurtanın önemini, tavukların beslenme şeklinde öğrenmiş oldunuz değil mi?
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana Musab.
Bir şey değil.
Şimdi de Emir Yahya var yanımızda. Emir'cim e, sen de biraz projeden bize bahsedebilir misin?
Bence okulumuz Barbaros'un çok güzel bir proje- projesi olmuş. Çünkü eskiden tavuklardan korkuyordum. Bize saldıran hayvanlar olduğunu düşünüyordum. Fakat şimdi aslında onlar da bizim gibi bir canlı olduğunu fakat bir tek konuşamadıklarını anladım. Biz istediğimizde içeri giriyorlar, çıkıyorlar. Eğer isteseler bize saldırıp bizi bayağı zorlayabilirler ama bunu yapmıyorlar.
O halde bu proje aslında sizlere bir hayvan sevgisi de sağlamış diyebilir miyiz?
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana. Evet, şimdi de yanımızda Ali İhsan var. Ali İhsan'cığım, sana da sormak istiyoruz. Bu proje hakkında bize bilgi verebilir misin?
Ya bu proje hakkında yani en güzel şey burada e, yetim öğrenci, yetim arkadaşlarımıza, sonra e, annesi babası olmayan arkadaşlarımıza burs verilmesi. Biz bundan çok e, mutlu oluyoruz. yirmi tane arkadaşımıza burs veriliyor.
Çok teşekkür ediyoruz sana. Çok sağ ol. Muhammed yanımızda. Muhammedciğim, sen de bize biraz projeden bahsedebilir misin?
Biz burada tavukların tavukların önemini anlıyoruz ve e, onların ne yaptıklarını görebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz sana. Bugün Sandıklı'da Barbaros Ortaokulu'ndayız. Yanımızda üç değerli isim var. Salih Bulut, Mehmet Sefa Köse ve Hüseyin Sarıoğlu. Efendim, bu okul çok özel bir okul. Nedeni ise e, Burs Yumurtlayan Tavuk projesini hayata geçirdi. Salih Bey, sizden başlayalım. Öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
İsmim Salih Bulut. Sandıklı Barbaros Ortaokulu Müdürüyüm. iki bin on dokuzda geldik ortaokula. Bu sene dördüncü senemiz.
Hı hı.
Aslında proje o kadar çok ki nereden başlayacağımızı, nasıl anlatacağımızı da tam fazla e, kestiremiyorum ama iki bin yirmide hayata geçen bir proje.
Evet.
E, Arkada görmüş olduğunuz kısım e, önce yoktu. Orada bir taş binamız vardı. O taş binada başladık. İlk süreç e, okula devamsızlık yapan öğrencilerimiz vardı.
Evet.
Kanatlı hayvanlarla bunu bunları okula çekebilir miyiz? E, Devamsızlıklarını engelleyebilir miyiz? Çünkü sağda solda nereye gittiklerini bilmiyoruz öğrencilerin.
Hı hı.
Velilerle de konuştuğumuzda orada da oradan da bir sonuca ulaşamıyoruz. İlk başlangıcımız böyleydi.
Evet.
Süreç bu şekilde devam etti. Projenin, projenin içeriğinden biraz bahsederiz. Onu da Sefa Hocam bahsetsin, Fen Bilgisi öğretmenimiz.
Evet.
Asıl projenin duayeni o.
O zaman hemen e, Sefa Bey'e dönüyorum. E, Sefa Bey, siz de projenin e, içeriğinden, neyi amaçladığından bize bahsedebilir misiniz?
Salih Hocam'ın dediği gibi e, biz öncelikle burada e, küçük bir şeyden başladık.
Hı hı.
E, harabe olan o binayı e, önce bir toparladık biraz. kırk beş elli e, tavukluk bir kümes yaptık.
Evet.
Fakat sonrasında baktık ki yani yumurta yetiştiremiyoruz. Öğretmenlere yetmiyor sadece. Dedi ki biz bunu büyütebilir miyiz ve daha güzel bir amaca e, e, çevirebilir miyiz bunu diye şu düşündük.
Hı hı.
E, sonra şu kanıya vardık, beraber karar verdik. E, daha fazla tavuk alalım, daha fazla yumurtamız olsun ve hatta e, amacı daha güzel olan burs e, vermeye doğru yönelelim dedik.
Hı hı.
E, üç yüz elli tavuk aldık. E, tabii ki e, o süreçte daha almadan önce şu binayı bir bu hale getirmemiz gerekiyordu.
Evet.
E, bu binayı bu hale getirmek için hakikaten e, çok uğraştık. E, yazın gece gündüz demeden geldik gittik. E, burada e, çalıştık. E, ustalarla beraber çalıştık, kendimiz çalıştık.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sağ olsun hademelerimiz de bize yardım etti, yeri geldi. E, ve hani e, tabii ki bunlar bir meblağ istiyor, bir maddiyat istiyor. Bize çok yardım eden e, firmalar da oldu. Mail attık, yem fabrikalarına gittik. E, şu an kümesimizde bizim e, A'dan Z'ye her şey var. Yani e, şöyle söyleyeyim, normal büyük bir kümesin, e, profesyonel bir kümesin minyatürü gibi düşünebiliriz bunu.
Hı hı.
İçerisinde e, küme, otomatik kümes kapısından havalandırmasına, otomatik ışıklandırmasına, e, yer ızgaralarına, otomatik eğimli folluklara, tüneklerimiz kalkabiliyor.
Hı hı.
Yani her şeyi düşünmeye çalıştık.
Kalorifer sistemi.
Kalorifer sistemimiz aynı şekilde var.
Evet.
E, dolayısıyla yani kışın bile çok rahat yumurta alabiliyoruz. E, normalde birçok e, kişinin kışın yumurtası düşerken bizde düşmüyor. Çünkü güzel de bakıyoruz, aynı zamanda vitamindir, mineraldir, takviyelerini elimizden geldiği kadar vermeye çalışıyoruz. E, tabii ki hayvanlara güzel bakınca onlar da bize güzel yumurtalar veriyor. O yumurtalar da güzel bir şekilde burs olarak öğrencilerimize dönüyor.
Evet.
Bu şekilde.
Sefa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hemen Hüseyin Bey'e dönmek istiyorum. Hüseyin Bey, e, size de şunu sormak istiyorum. Buradan e, elde edilen gelirle e, kaç kişiye şu anda burs veriliyor? Burs yöntemleri e, nelerdir? E, nasıl e, vermeyi tercih ediyorsunuz? Biraz da siz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Değer verdiniz, geldiniz, bu projeye önem verdiniz.
Sağ olun.
Ee, şu an için yirmi tane öğrenciye burs vermekteyiz. Bu öğrencilerle herhangi bir şekilde yakın bir e, temasımız ya da şeyimiz yok. Bu öğrenciler bizi bilmiyor.
Hı hı.
E, isim olarak bilseler de yüz yüze gelmiyoruz. Yani herhangi bir şekilde bu çocuklarımıza onları incitici, kırıcı herhangi bir durum olmuyor. Ee, burada üniversite öğrencilerimize üç yüz, lise öğrencilerimize iki yüz ve ilköğretim öğrencilerine de yüz elli lira olmak üzere bunu dağıtıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, tabii biraz önce Sefa Hocam'ın da bahsettiği gibi ilk önce bu üç beş öğrenciyle başlamıştı. Sonra e, bu projemiz büyüyünce şu anda yirmi öğrenciye destek olmaya çalışıyoruz. Hani inşallah bu bir nebze de olsa bu çocuklarımıza yararı faydası oluyordur. İleride hani derler evet ben bir yumurtanın Şeyiyle, bursuyla okumuştum diye.
Evet.
İnşallah hani bunda da yaparken de hani vatana, millete hayırlı insanlar olsun diye bunu amaçlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Berna Hanım, e, projeyi yaparken de hem hayvanların burada yaşaması, hem çocuklara zarar vermemesi, çocukların onlara zarar vermemesi.
Evet, buyurun. Evet.
E, bina yaparken de bunlara da dikkat ettik. Yani burada çok fazla koku olursa e, bu sefer proje hayata geçmez.
Hı hı.
E, burada bu projeyi devam ettiremeyiz.
Çok doğru. Evet.
İki haftaya bir temizliklerimiz oluyor. Çok hızlı temizliklerimiz oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yaptığımız temizlikte çıkan gübreleri komşularımızla paylaşıyoruz. İhtiyacı olan e, toprak sahipleri varsa, bahçe sahipleri varsa onlara veriyoruz. Hem onları da kıymetlendirmiş, değerlendirmiş oluyoruz. E,
Yani baştan sona fayda sağlayan bir proje aslında, değil mi?
aynen, aynen, aynen. Mesela yumurtalar toplanıyor. Toplandıktan sonra e, iki tane market var.
Hı hı.
Onlardan onlara çok teşekkür ediyorum bu, bu noktada bize yardımcı oldukları için. Hiçbir meblağ katkı almadan bizim adımıza satıyorlar.
Evet.
E, bunlar toplanıyor. Yem noktasına tam organik yem kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü elde ettiğimiz yumurta sıkıntılı bir yumurta olmuş olsa e, okulda yetiştirilmiş bir yumurta e, verildiğinde sıkıntı olacak.
Hı hı. Tabii.
Tam organik yem kullanmaya çalışıyoruz. Bu yemi de Tınaztepe'den kendi adımıza bize özel yapılıyor.
Hı hı.
E, Abdullah Bayrak Bey'e çok teşekkür ediyorum Tınaztepe yeme. E, bu noktada kendisi Allah razı olsun ne talep ettiysek bu zamana kadar bizi geri çevirmedi.
Hı hı.
E, giden valimiz e, Gökmen Çiçek valimiz sayesinde tanıştık onunla da. E, Gökmen valimiz ilk projeyi duydu, duyduğunda o da çok e, şaşırmıştı. O da memnun oldu. E, kıymetli kaymakamımız e, Mehmet Sülün Bey, o da hakeza projenin e, şu andaki bütün gidişatını şifayen bilgi veriyoruz ona da. Bu konuda da bilgi veriyoruz. E, yumurtalar günlük toplanıyor.
Evet.
Günlük taze yumurta aynı gün tüketiliyor. Yani bekleme olmuyor. E, beklenemeden marketlere veriyoruz.
Hı hı.
Hatta bizim yumurtalarımızı alıp Ankara, İstanbul'a gönderen e, velilerimiz de var, kullanıcılarımız da var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü yumurta hakikaten kaliteli bir yumurta.
Evet.
Biz de başladığımızda bu kadar kaliteli bir yumurta elde edile-, elde edilebileceğini bilmiyorduk.
Hı hı.
E, ama süreç dördüncü senemiz bu sene, üçüncü senemiz. Yarkalarımızı da her sene değiştiriyoruz.
Evet.
Yani bu sene gelen hayvanları e, bir sene olduktan sonra e, Haziran, Temmuz gibi e, bütün mahallelere veya isteyen varsa bütün e, sandıklara dağıtıyoruz. Belli bir meblağ karşılığında.
Hı hı. Evet.
E, Ağustos sonunda, Eylül başında yeni yarka alıyoruz.
Hı hı.
O yeni yarkalar tekrar yumurtaya başlıyor. Bunu da yapma amacımız o hayvanlarla devam edebiliriz ama e, kışın tavukları bizi yarı yolda bırakırsa burs veremeyiz. E, burs veremeyince de proje devam etmez.
Doğru. Hı hı.
Yarkaları her sene değiştiriyoruz bu şekilde. Devam ediyoruz.
Şimdi e, üçünüz de çok değerli eğitimcilersiniz.
Evet.
E, bu proje e, sayesinde e, öğrenciler e, hangi e, kazanımlar yaşadı? E, hangi duyguları e, öğrendi? Bunları, bunlardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Sefa Hocam'ın mesleği olması itibariyle fen bilgisi öğretmeni bahsedebilir.
Estağfurullah. Biz e, zaten e, projeyi beraber yazdık. Yazarken amaçlarından en büyük amacımız e, zaten dedik ya, öncelikle bizim burs amacımız yoktu. O sonradan kafamızda gelişti. Yumurta talebi çok olunca.
E, amacımız öncelikle çocuklar hani doğayla iç içe yaşasınlar. E, hayvan sevgisi gelişsin.
Hayvanlar tanısın.
Bir hayvana dokunabilsin, gerekirse gidip onun yumurtasını alabilsin. Bunu başka okullarda da görüyorduk biz bu şekilde. Hani bizim de hoşumuza gitti, biz de bir kümes yapalım dedik. Biz daha gelişmişini yaptık sadece sonradan artı artı.
Yumurtanın sürecini de izliyorlar.
Tabii ki yani, yani nasıl yumurta nasıl oluyor, hani e, ve toplamaya bazen nadir de olsa onları da çağırıyoruz. Hoşlarına gidiyor. Yani e, sepetleri alıyorlar, geziyorlar. Hatta teneffüslerde falan burada oturuyorlar, izliyorlar onların ne yaptıklarını. Onlar da e, çok hoşuna gidiyor bu durum.
Yani sürecin içerisinde olmak aslında çocuklara çok şey kazandırmış, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Bir de hani şunun da farkındalar.
Krakerlerini paylaşıyorlar. Bisküvisini bazen paylaşıyor hayvanlar falan böyle.
<laughs>
Böyle şeyler.
Ne kadar güzel.
Doğru, bu şekilde.
Peki efendim, Sandıklı'da e, nasıl bir geri dönüş aldınız bu proje sonrasında? Son olarak da bunu sormak istiyorum sizlere.
Hüseyin Bey.
Yani birçok kişi tabii başta ilk önce bu böyle bir şey olacağını kimsenin hani bir ihtimal vermiyor. Ama sonra bu ürün ortaya çıktıktan sonra hani herkesten Allah razı olsun. Hiç kimse e, işte bu neymiş demedi. Bir şekilde biz dediğimizde ki işte bizim okulun yumurtasını alın, herkes buna destek verdi.
Evet.
İşte burs yumurtlayan tavuklar dediğimizde evet o çocuğa katkı olsun. İşte bizim de işte marketten alacağımız evet oradan alın gibi güzel dönüşler oldu. Yani hani herkes de sağ olsun destek oldu. Biraz önce hani Salih Hocam da bahsetti. Allah razı olsun. Şimdi de e, kaymakamımız çok destek oluyor. Biz de bundan yani çok mutluyuz. Sonuçta bir devlet büyüğünün arkamızda olması, bu projeye destek vermesi, bizle aynı heyecanı paylaşması bizi de mutlu ediyor.
Çok teşekkür ediyorum her birinize.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, bugün Sandıklı'daydık. Barbaros Ortaokulu'nda harika bir projeyi sizlerle paylaşmak istedik. Ee, ve üç değerli eğitimci bizlere bu güzel projeyi anlattılar. Bizimle kalın, Afyon Post'ta kalın.